Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte POCO X yedi Pro Iron Man Edition açacağız. Öncelikle yanında böyle bir tane yüz yirmi wattlık Hypercharge Combo şarj aleti ve kablosu göndermişler. Ona bakalım. Şöyle. Kablosu şöyle. Şarj aleti böyle biraz büyük. Bayağı ağır. Sonra yanında böyle bir tane P U B G ile alakalı stickerlar göndermişler. Şimdi kutumuzu açalım. Kutuyu açınca daha havalı olsun diye buralara böyle magnet şeyleri eklemişler. Tam Iron Man havası olmuş. Burada böyle birkaç tane İngilizce yazılar yazmışlar. Şöyle Iron Man'in kalbi yerine yapmışlar bunu. Çok güzel olmuş. Arkada da Iron Man'in kostümünün tasarımları var. Şurada Tony Stark imzası var. Şöyle telefonumuzu göstereyim. Arkada böyle çok güzel desenler yapmışlar. Şurada böyle kabartmalı gibi görünüyor. Şurada kameraların etrafında kırmızı yapmışlar. Bir de bu güç düğmesini kırmızı yapmışlar. Şöyle. Buraya bir tane gizli bir yer yapmışlar. Burada Avengers logosu var. Şurada Stark Industries yazıyor. Arka tarafında ise açtığımızda şöyle göstereyim. Birkaç tane kağıtımız var şöyle. Bunları kenara alalım. Bir tane telefon için şöyle bir kılıf var burada. Çok güzel, burada düğme için yer yapmışlar ve biraz böyle sert plastikten yapılmış çok güzel bir kılıf. Sadece bu şeye özel. Bu da böyle telefonun yanında gelen kablo. Maalesef şarj aleti koymamışlar ama yine çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.